CHP. Açıklaması var tabii. Ben gaziyim. Maaşlarımız çok gülünç. 500 bin lira veriyorlar. Kime vereceğim? %2 ile gazı maaşı mı olur? %3 ile. Kimse bakmıyor. Devlet bize bakmıyor. Suriyeli'ye daha çok bakıyor. Oldu efendim.
Seçimlerde MHP veriyor. Milliyetçi olduğum için.
Peki,
Vatana sahip çıkar var.
Parti. Nedeni nedir? Şimdiye kadar yaptıklarında ben bir kötülük görmedim.
Milliyetçi Hareket Partisi'ne. Nedeni onları görüyorum dürüst ve başarılı olacaklarını, Türkiye'nin daha şeffaf ve güzel bir politika götüreceklerini. MHP'liyiz.
AK Parti'ye kullanıyorum. Nedeni insanlara sağladığı ferah, huzur, ekonomik olarak, sosyal, her türlü, askeri, her türlü bütün şeyleri yaptığı için AK Parti.
Ben AK Parti'ye oy verdim. Nedeni yani onun yerine gelecek bir aday göremiyorum. O yüzden.
Sonsuz akp. Her şey görünüyor galiba. Gençliğe verdiği değer.
Ben sosyal demokratım. CHP'ye kullanacağım. Kılıçdaroğlu diyor ki emekliye iki ikramiye vereceğiz. Onun için ona vereceğim. Emekliler de vermezse emekliler. Çünkü emeklileri öldürdüler. İşsizlik had safhada. Taşeron kölecilik devam ediyor. Ondan sonra gelmiş akp oy istiyor. Bu nasıl iş? 15, Büyük Türkiye diyor. 15 yılda Büyük Türkiye yapmış sanki de bundan sonra Büyük Türkiye yapacak. Dış politika çökmüş. İç politika çökmüş, yargı çökmüş, ekonomi çökmüş, emekli çökmüş. Artık ne diyeyim ya? Bir tane komşumuz kalmamış. Bakıyoruz hiç bir tane 5-6 tane devlette büyükelçimiz yok. Alışveriş yapamıyoruz. Ne olacak bu Türkiye'nin hali? Onun için Amerika'dan biz akıllı mıyız? Amerika 8 yıldan sonra seçmen yapmıyor. Diyor ki 8 yıldan sonra seçtiğimiz adamlar hem kendisine zarar verir hem ülkeye zarar verir. İşte böyle yapıyorlar bunlar da. Hem ülkeye zarar veriyorlar ve her şeyi bitirdiler. Onun için söyleyeceğim bu kadar. Artık millet bitti, çiftçi bitti, işçi bitti, emekli bitti. Daha ne söyleyeyim ya? Artık yeter daha yeter ya. Bir 4 yılda başkaları gelsin de belki heyecan yaratır, belki biraz rahatlatırız. Halen harbını parmağın savruyla böyle yapacağız, şöyle yapacağız. Yargı olmayan yere yabancı sermaye gelir mi? Demokrasi olmayan yere basın özgürlüğü sıfır. Hiç listede bile yok. Siz basınsınız. Görüyorsunuz bak rapor verdiler. Onun için bundan sonra AKP'ye oy vermesinler de kime verirse versinler. Söyleyeceğim bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Düşünüyorsunuz?
Cumhuriyet Halk Partisi.
Nedeni?
Cumhuriyet Halk Partiliyim. Başka AKP'ye mi verelim yani? Ülke mi batsın? Batmadı mı batacağı kadar?
Peki, teşekkürler.
Dur şöyle kaldırayım, iyi görünsün yani. Hani ne yapacaklarsa yapabilirler, sıkıntı yok.
Valla şu an daha seçimlerde belli değil. Kim atacağım belli değil. Desteklediğim bir parti yok yani şu an. Hani normalde şöyle düşünüyorum, AK Parti diyorum. Yani oradan çok işe girdim ben. Mecbur oraya oy atmam lazım.
Bu seçimlerde MHP'ye oy vermeyi düşünüyorum.
Benim de aynı.
Nedeni vaatleri çok güzel. Daha iyi hitap ediyor. Artı hem dürüst. Bu dönem onu düşünüyoruz.
Bir de ben AK Parti'ye ders vermek lazım diye düşünüyorum. Yeterince ezildik.
Teşekkür ediyoruz.
Yani alt tabakaya hiçbir şey vermedi bunlar. En azından inşallah bizim gibi garibanlara bir şeyler olur.
Ben CHP'liyim. 63 senesinden beri CHP'ye oy veriyorum. Ama ne bileyim ya, prensiplerim ona uyuyor. Karakterim de ona uyuyor. Onun için şimdiye kadar başka partiye oy vermedim.
Vallahi ben emekliyim. Bana iki maaş ikramiye verecek olan kişiye oy vereceğim.
İsmi?
Kemal Kılıçdaroğlu'na.
CHP.
O şey olarak çünkü emekli olduğum için ben düşük ücret de alıyoruz. Bugün emekli, 93 yılında emekli olduk. 1000 küsür lira çok az bir para alıyor. Hiç olmazsa iki ikramiye alırsak ne bileyim bayramlarda torunlara bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Yani bilmiyorum, benim düşüncem bu.
AK Parti. Sebebi açıkçası şöyle söyleyeyim. Hani siyaseti oldukça yakından takip etmeye çalışıyorum. 2000 yani daha da şu darbelerle alakalı konularla alakalı gönlüm kayıyor işin açıkçası. Yani sonuç itibariyle bu ülke darbeler yüzünden hani bir Amerika'yı 40 yıl, 35-40 yıl gibi bir zaman gerisinden takip ediyordu. Şimdi bakıyorsun aradaki makas daralıyor. Son 12 yılda 30 yıllık makas. Yani teknoloji anlamında da baktığınız zaman bu böyle. Birçok anlamda da baktığınız zaman bu böyle. Hani çok aslına bakarsanız siyasi anlamda çok dört dörtlük mü değil. Ama en azından şu anda malumunuz iktidar, muhalefet partilerinin de ona kıyaslanacak bir pozisyonu yok. Bir de böyle bir durum var yani.
Tabii ki şu andaki liderimiz AKP. Çalışıyorlar. Gayet güzel, hoşuma gidiyor.
CHP. Denemek lazım. Denemek lazım. Ekonomiden tıkandı kaldı yani şu anda. Herkes tıkandı kaldı da kimse renk vermiyor şu anda.
Seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Size vereyim oyumu.
Biz kimiz?
Hangi partisiniz siz?
Biz parti değiliz, biz tarafsızız.
Tarafsız.
Evet.
Biz Yorumluyorum TV'yiz.
Yani nasıl?
Yorumluyorum TV'yiz videolarını.
Yorumluyorsunuz.
Evet.
İyi. Yani MHP'ye vereceğim.
Neden?
Çünkü İzmitli olup da İzmitli aday gösteren tek parti o.
AK Parti'ye çalışmalarını uygun gördüğüm için.
Nedeni?
Yani yapılan hizmetlerin yerinde olduğunu düşündüğüm için AK Parti'ye oy vermeyi düşünüyorum.
Peki. Teşekkür.
CHP'ye oy vermeyi düşünüyorum. Çünkü diğerlerini milletçe alkışlıyoruz o yüzden.
Bir tane vardır. Gönlüm MHP'den yana ama yine de bilemeyeceğim. Vallahi o daha sempatik geliyor, bilmiyorum şu anda.
İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük, iki ekmek aldım.
AK Parti'ye. Ülkenin geleceği için, istikrar için, vatan birliği dirliği için.
MHP. Vallahi beni kim emekli yaparsa ona oy vermek istiyorum ben. Ben yaşı bekliyorum. Bak 28 yıl hizmet vermişim bu şeye, Türkiye'ye. 28 yıldır çalışıyorum. 6541 gün sigortam var. Başkalarına mesela paralar, yardımlar, şeyler gidiyor ama hak edenine gidilmiyor. O yüzden kim yaparsa yani yaşı bekleyenlere emekli ona oy vereceğim. CHP'de diyor mesela, MHP'de diyor. AK Parti'de 100 bin lira emekli maaşlarına zam yapıyor. Ayrıca eklediğim şey yani eklemek istediğim şey yani bu sade seçimlerde olmasın. Halkın durumunu herkes biliyor. Sade seçimlerde olmasın. Seçimler hani olmadan önce de olsun yani bak çok perişan insanlar var. Ama kimse bunu görmüyor yani. Demek istediğim şey maaşlar düşük. Mesela herkes istediği gibi çalıştırıyor. Herkes istediği gibi kimi sigortasını yatırıyor, kimisi yani insanların geleceğe şey bakıyor yani. Çekimser. Yani umutsuz bakıyor geleceğe. Çocukları olsun, şeyleri olsun. Demek istediğim şey yani hak eden kazansın ama hakkıyla kazansın yani.
AK Parti. Çalışan kazansın. Yani. Benim tercihim AK Parti. Başka bir parti göremiyorum. Neden derseniz bu yapılanları yani halkın gözü görmesi lazım yani. Ben bunu görüyorum, ben bunu görüyorum ve bunu destekliyorum yani. Destekleyebileceğim başka bir parti yok.
Bağımsızdan bizim milletvekili çıkacak da ona oy vereceğim, Refik Er Yılmaz'a. Bugün Soma'nın, Soma katliamının yıl dönümü biliyorsunuz. Soma'da katliam oldu ve Ona yönelik devlet gerçekten hiçbir şey ama hiçbir şey yapmamış. Bunda bence kesinlikle hükümet sorumludur. Ki bence gitgide geriye gidiyoruz. Yani fakirler daha çok fakirleşiyor. Zenginler daha çok zenginleşiyor. Yani bu hükümete fakirler oy veriyorlar da bu hükümet fakirlerin hükümeti değil. Bu hükümet halkçı bir hükümet değil. Bu yüzden bence kesinlikle bu hükümete bu seçimde artık bir şeyleri bildirmek gerekiyor ona oy vermeye.
Yani tabii başta kim varsa ona. Yani Tayyip belli, AK Parti. Vallahi birçok nedenleri var. Yani her yönden bakarsak yani bir önceki halimiz, bir şimdiki halimiz.
Kime vermeyi düşünüyorum? MHP'liyiz oğlum, biz MHP'ye vereceğiz. Nedeni ben MHP'liyim, MHP'ye vereceğim.
Tabii ki CHP'ye. Nedeni yani bu yolsuzluklara karşı artık insanlar gözünü açmasını temenni ediyorum. Ve ben de bir birey olarak oyumu verip inşallah bunların başımızdan gitmesini istiyorum.
Vallahi kime oy vereceğim? Ben CHP'ye vereceğim. Nedeni şu anki hükümetten memnun değilim. Bir de CHP'nin Atatürk'ten sonra hiç şans bulmadığını düşünüyorum. Bir şans bulmasını bekliyorum yani.
AK Parti'ye. Daha iyisi yok çünkü şu anda mevcut partilerin içinde.
Yani CHP kullanırız. CHP daha olumlu geliyor, daha elverişli geliyor. Ben düşüncem o.
Seçime şu anda CHP nedeni halka daha yatkın olduğu faaliyetleri dolayı.
Vallahi seçimlerde abi AK Parti bizi mahvetti zaten. AK Parti'ye hiç yani bitik daha doğrusu. Kimse vereceğimiz CHP'dir bizim için.
Nedeni?
Nedeni vallahi maaşlarımızı yükseltsin. Yetiyor yani. AK Parti zaten bir asgari ücrete insanları çalıştırıyor. Vergi 40 milyon 50 milyon vergileri kesiyor. Yani hiç düşünemiyoruz bu şeyde birlik olup istemiyoruz yani AK Parti'yi böyle CHP kazansın bizim için.
Kanal?
Yorumluyorum TV. Seçimlerde kime oy vereceksiniz?
Vallahi inanır mısın oğlum, 60 yaşındayım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geldi Seka Parkı'na, yakinen görüştüm, tokalaştım. Ölürsem gam yemiyorum. Bu bir. Ondan sonra yavrum konuşmasını dinledim. Bizim zaten şeyimiz belli. Biz öyle çakma makma değiliz. Biz dobra dobra AK Partiliyiz.
Saadet Partisi. Savunduğum görüşlere uyan parti o. O yüzden.
Kemal Kılıçdaroğlu'na. Yani iyi, güzel lider yani. Hepsini bastırır. Bir Davutoğlu'nu geçemedi ama güzel bir lider. Anlayışlı ve hür bir lider.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Nedeni nedir?
Yalansız dolansız olduğu için.
Ben hazır olan AK Parti'ye oy veririm. Neden her şey yapıyor, neden olsun?
Peki.
Her şey var.
HDP. Yeni bir parti.
Evvelki seçimlerde AK Parti'ye vermiştim. Herhalde yine AK Parti olur diyorum. Biraz daha istikrarlı çalışıyorlar, çalmıyorlar, çırpmıyorlar. Müslüman adam neticede. Gerçi öbür partiler de iyiydi ama AK Parti biraz daha iyi diyorum
ben. MHP. Nedeni daha iyi, daha yakın gördüğüm için normal şartlarda.
Seçimlerde muhtemelen. Aslında gönlümü hepsine vermekten yana ama CHP'ye vereceğim. Yani daha yakın geliyor CHP hayat görüşüme. Onun için CHP'ye veririm.
Benim gönlüm kendi oyumu yakmak düşünüyorum. Türkiye'de bizi düşünen yok. Garibanı düşünen yok bak. Herkes kendini düşünüyor, kendi yandaşını düşünüyor.
Seçimlerde tercihimizi değiştirmeyeceğiz. AK Parti'den yana devam. İstikrardan yana, güvenden yana, dik duruştan yana. Sadece dik duruşu hükümet sergilemiyor. Yani bunu halk da sergileyecek ki hükümet ortada kalsın. Doğru değil mi? Tercihimiz bu yönde. Fikrimiz de bu yönde. Geri kalan palavralara inanmıyoruz yani.
Ben AK Parti oyumu düşünüyorum.
Neden?
Çünkü yani Tayyip Başkan'ı seviyoruz. Yani her imkanları bize sundu. Hani daha ne kadar hiçbir imkanlarımız yoktu. O çok imkan sundu bize. Yani yollar falan hep kötüydü. Onun sayesinde yollar güzel oldu. O yüzden ben oyumu ona vereceğim.
CHP'ye vereceğim. Yani tek tarafın bu kadar güçlü olması bence siyasette doğru değil. Bana göre.
Ben muhafazakar bir insanım. Doğal olarak da AK Parti'yi düşünüyorum.
Ya kime vereceğim? Ortalık görüyorsun, felaket gidiyor. Belli yani kime vereceğimiz.
Kime?
Devletin başına devlet gelecek inşallah.
MHP.
Sonuna kadar, sonuna kadar, sonuna kadar CHP. Çok seviyorum. Çünkü tarafsız. Tarafsız olmadığı için de ben de CHP'ye veriyorum. Bunlar gibi yalancı olmadıkları için. Bunlar çünkü yalancı. Her şey bunlarda. Hepsi bunlarda. Onun için ben istemiyorum. Zaten ben CHP'nin doğuştan.
Peki, teşekkürler.
Doğuştan ölene kadar, sonsuza kadar CHP.
Teşekkürler.
Bu kadar.
AK Parti. Abi ben AK Parti'den CHP döneminde girdim işe. Fikret Toker geldi. 5 yıl bize maaş vermedi. 5 yıl maaş vermedi. Biz bu parti geldi. Biz Allah'a şükür huzurumuz da geldi. Tamam bazı yanlışlar, bayağı da yanlışları var ama yine huzurumuzu bozmak istemiyoruz.
AKP'ye veriyorum kardeşim.
Neden abi?
Abi çünkü yani hiç bir şey yapmasalar da yani bayağı bir şeyleri başarıyorlar yani. Ellerinden geliyor yani.
Sol bir parti düşünüyorum vermeyi.
İsim olarak?
<laughs> CHP olabilir belki.
Neden?
Bilmiyorum. Ya aslında belki oy da kullanmayabilirim. Bana hitap eden bir parti yok şu anda. Ama şu anki durumdan da memnun değilim.
Birçok yönden. Farklı bir yol denemeliyiz diye düşünüyorum. Diğer partilere de hani %100 güvenmiyorum. Ama yani sol bir parti düşünüyorum. Aslında HDP'yi de düşünüyorum. Yani mecliste olması açısından, girmesi açısından, mecliste girmesi açısından. Duygusal olarak ama her iki partide bir bağımlılığım yok. Sadece artık bir şeylerin değişmesi için başka bir partiye oy vermek istiyorum.
CHP vereceğim. Nedeni daha özgür, daha güvenli bir toplum için.
Tarafından.
Demokratik Sol Parti'ye vereceğiz. Yani nedenlerimiz belli. Türkiye Cumhuriyeti'nin içinde bulunduğu durum meydanda.
Evet.
Biz bunu yıkmak için bir defa asgari ücret, emeğin ücreti en az 2000 lira olmalı. Açlık sınırının 1400 lira olduğu bir ülkede asgari ücretin 900 lira olması çok komik bir şey. Bence sadece bu bile yeterli.